Merhaba, bu videomda tül perdeye pile nasıl yapılır yaparak anlatmaya çalışacağım. O zaman videom gelsin. Telten diktiğimiz zaman pileler daha nizamlı duruyor. Şimdi ben pile yapmaya başlamadan önce bir kenar oluşturuyorum. Şu şekilde 5 santim civarında. Şöyle toplam 10 santim katlayacağım şekilde bir kenar oluşturuyorum. Şimdi düğme dikeceğiz. Pile yaparken düğmesini dikiyorum. Ben ekstra for kullanmıyorum. Telten kullanıyorum. Bir de şimdi ben sık pile dikeceğim. Bu sipariş olduğu için bunu ölçüsüne göre dikeceğim ama daha sonra başka bir kumaştan deneme amaçlı orta pile ya da seyrek pile ya da istediğiniz mesela kumaşı ölçünüze nasıl uydurabilirsiniz falan. Onları da belki başka bir videoda da olabilir, anlatırım. Şimdi sık pileye gelince 5 santim, yani iki pileden, iki kattan oluştuğu için 5 santim 5 santim yapıyorum. Buralara çizgiler çizebilirsiniz. Mesela ben ilk başladığım zamanlar şuraya bir 10 santimden çizgi çizmiştim. 10 santimden tutup şöyle tutup direkt 5 santime geçirebiliyordum. Ya da ben şimdi bunu yapayım size göstermek için. Şöyle bir çizgi çizebilirsiniz. Ben ilk başladığım zamanlarda böyle yapıyordum. 10 santim. Bir de 15 santimden çizgi çiziyordum. Şöyle 15. Yani ben bayağı çizgili böyle çalışıyordum ama şimdi direkt göz kararı yapıyorum. Şöyle 10 santim olan çizgimden şöyle alıyorum mesela. Koyduğum zaman direkt o 5 santim olmuş oluyor. Yani tek tek ölçmeme gerek kalmıyor. Bu sık pile ölçüsü. Şimdi de 10 santimi alta sokmaya çalışıyorum. Mesela 10 santimden tutuyorum ya da şöyle de yapılabilir. Hani şimdi mesela 15 santimin olduğu yerden tutup mesela 15 santimden tuttum ve bunu sona getirmeye çalışıyorum. Şu şekilde de yapılabilir. 15 santim şu tırnağımın ucu. Şöyle bir daha göstereyim. 15 santimden tutuyorum ve bu şekilde de yapabilirsiniz. Ya da 10 santim, hani bir daha çizgi çizmekle uğraşmayayım derseniz bir çizgiyle işinizi halledebilirsiniz. Mesela 10 santim. Ya da göz kararı da yapılabilir. Ama ben ilk başlarda biraz takıntılıydım. Böyle çiziyordum yani. Şöyle bunu alta sokuyorum ve orada bırakıyorum. Ve de bu da şu şekilde 10 santimlik bir pile yapmış oluyorum. Tam ortasına da bir düğme yerleştirip dikiyorum. Böyle. Tabii size hepsini böyle tek tek göstermeyeceğim. Bir diğer püf nokta ise mesela pileniz diyelim sonunda az kaldı pile için, çok kumaş kalmadı. Yani yarım pile yapabilecek kadar kumaş var. Bana kalırsa onu yarım pile yapmaktansa şöyle yapınca çok güzel durmuyor kenarı. Yani onu tam pileye yapmaya çalışın. Mesela birkaç tane pile öncesinden bitmeye yakın hesaplayarak işte atıyorum bir pileye 30 santim düşüyor ama bu 15 santimi 3 pileye 35'er santim yayıp da şu şekilde alta sokma şeklinde onu bir pileyi bu şekilde yaparsanız, toplam 3 pileyi bu şekilde yaparsanız bence sonuç daha güzel oluyor. Son pile daha güzel duruyor. Mesela ben şu an öyle yapacağım. Birazcık fazla kaldı. Biraz alta koyacağım ve biraz da kenardan boşluk bırakacağım. Bakalım benimkisi nasıl olacak. Böyle çok küçük bir parmak kadar da kenardan bırakacağım ki ölçüm de tam olsun. Tam bir pilede bitirmiş oldum. Şu da kenarı ve bitiriyorum. Evet, pilelerimi bitirdim. Bu şekilde oldu. Eğer çizgiyle çalışırsanız sizin pilelerinizin hepsi böyle aynı ölçüde olmuş olur. Şimdi ben pilemin alt dikişini yapacağım ve sonra asacağım askıya ve yan kenarını yapacağım. Onu da çeker atarım ama onu başka bir videoda atarım. Bu sadece pile videosu olsun. Pile nasıl yapılır ve püf noktaları videosu olsun.
Ve bitti. Evet, tül perdeye pile nasıl yapılır izlediniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Başka bir videoda görüşürüz.